Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar. on altı yirmi üç Şubat haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendiğim güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Bakalım bu haftaki kahve falınızda neler var? Tutmuş diyesim geldi böyle bir. Hani olur ya, ne niyet dilediysen olacak gibi böyle. Şöyle bir falınız var arkadaşlar. Kafanız böyle vıcır vıcır bu hafta. Bir kere onu bir söyleyeyim. Yani düşündüğünüz neler varsa bunlar böyle kafanızın içinde öyledir, şöyledir, böyledir, olsun, bu olsun, şu olsun diye böyle takıldığınız bir konu var. Şimdi öncelikle gösterdim değil mi arkadaşlar bu arada? Bir bölüm burası. Şöyle ve şu şekilde. T harfleri bolca var mesela. Hafta sonu için bir para harcayacağınız kişi T. Trabzon'un T'si ya da Lüleburgaz'ın L'sidir arkadaşlar. Bu iki e, ihtimalde isminin içerisinde bu harfler olan kişi ile para harcayacaksınız. Kişiye para vereceksiniz. Ailenizden de bir kişi. Bir kere onu bir söyleyeyim. Şimdi bu hafta e, maddi konularla alakalı karışık bir hafta bir kere arkadaşlar. Onu başında belirteyim. Nasıl bir karışıklık var? Yoğunluk çok fazla. Sanki e, birçok konuyu okeylemeniz lazım. Hani evet tamam bu, bu da bitti. Ya da işte bu onaylanması gereken evrak gibi böyle. Önünüzde sıra sıra okeylemeniz gereken, çözmeniz gereken ya ödemeleriniz var ya işinizle alakalı konular gündeminizde olacak. Pazartesi günü haber beklentisi içinde olduğunuz bir konunuz var. Burada bunu kesip atmak istiyorum artık görselleri çıkmış. Yani şunu konuşalım bitirelim ya yeter dediğiniz bir konu. Yalnız çevre karışıklığıyla birlikte düşünce karışıklığı, karşınızdaki kişinin karışık düşünceleri belki de bu. Ve burada yapılan konuşmalar biraz uzuyor. Kancayı takmış olduğunuz bir konu, elinizle kancayla böyle çekelediğiniz bir konu olarak görünüyor. Özellikle pazartesi bir başlangıç, yani aslında kestirip atıp yeni bir şeye başlamak gibi bir görselde çıkmış. Burada bir parantez içinde hemen şunu da söyleyeyim. Bir hesaplaşma durumunuz var. Bu hukuksal bir alana gider mi gitmez mi soru işareti de var kafanızda. Yani alacak vereceklerle alakalı şu hesabı görelim, göremiyorsak da hukuksal anlamda ben yapmam gerekeni yapayım der gibi bir görselde. Hemen akabinde salı günü düşünebileceğiniz bir alan olarak çıkıyor. Çünkü soru işaretleri salı günü biraz daha yoğunlaşmış. Burada bir paranın çekelendiği ya da bir işin çekelendiği bir mevzu var arkadaşlar. Üst bantta başlangıç, konuyu kapatıp yeni bir başlangıç yapma ama kafesin içerisinde kapalı bir alanda sizin dışınızda bir kişinin onayı gereken bir konu olarak çıkıyor. Yani toparlayacak olursak aslında pazartesi günü elinize aldığınız konu salıya da geçmiş görsellerinde çıkıyor ve burada e, artık böyle şey sabrın da tükendiği, hani yeter artık dediğiniz bir alana girmiş olursunuz bu konuda.
Çarşamba günü işte bu aslında gene e, elinizle böyle tuttuğunuz bir kafesin içinde bir konu ve bana kalırsa bu konu pazartesi salı çözmeye çalıştığınız konu arkadaşlar. Burada e, diyelim ki pazartesi salı ödemeleriniz vardı, bunlar geçer, üst bant temiz, ama çarşamba günü için hazırlandığınız bir ödeme varsa burada kafesin içerisindeki bir şeyi çıkarmaya çalışıyorsunuz, çok mümkün görünmüyor. Bu çarşamba günü yapılacak ödemelerde sıkıntı yaşanabileceğini gösteriyor. Ya da çarşamba günü yapılacak bir işle alakalı konuşma, görüşmelerde kafes içi görselleri çok da çıkış, çıkışı olmayan, dönüp dolaşıp aynı yerde e, konuşmaların yapılabileceği görsellerinde çıkmış. E, burada inat görselleri de var. Hani karşınızdaki kişi ya da konunun biraz böyle inada bağlı, e, sürüncemede kalan bir görselde çıktığını da söylemem gerekiyor. Çünkü bir de şöyle bir görsel var çarşamba günü için. Ekstradan bir görsel gibi. Elinizde tuttuğunuz kafes var ya arkadaşlar, ya da konu mevzu neyse, önünüzde iki üç kişi durmuş, sanki o kafesi böyle arkanıza saklamışsınız gibi. O kişilerle bir konuşma yapıyorsunuz ama bu durumu anlatmamak için gizliyorsunuz gibi bir görsel de var. Bu e, iş yerindeki bir konunun bitirilmesi gereken bir konunun e, üstler tarafından baskı alacağınız anlamına gelir. Gizleyip saklayacağınız bir konuyu da gündeme getirebilir. E, mesafeli olduğunuz ama sizden mevki olarak büyük bir kişiyle yaşayacağınız bir tartışma ya da bir konuşma var. Bu parasal konuda e, haneyi de ilgilendirdiği için, bu alan hanedeki parasal konuları da ilgilendirdiği için bir harcamanın gizlenmesi ya da gizli olan bir harcamanın ortaya çıkması için bir kişinin üstüne gidileceği, hani nasıl oldu, nasıl bitti, nasıl yaptın der gibi böyle konuların da gündeme geleceği günler diyebilirim. Perşembe günü e, burada iki kişi eline bir para konusunu almış ama gene para ya da iş konusu diyelim buraya. Yalnız bir kişi altında kalmış görsellerinde çıkıyor. Ve dallanıp budaklanan bir konu. Perşembe aslında bana kalırsa en çok Başakların dikkat etmesi gereken gün. Çünkü burada sanki elinize aldığınız ya da iş yerinizde elinize aldığınız parasal konular neyse dallanıp budaklanıyor. Ve bu aslında çözümü o gün içerisinde olmayacak ama çok uğraştıracak bir mesele arkadaşlar. Burada bir kere çok fazla kafa var. Yani çok fazla fikir beyan eden olabilir. Çok fazla konuşan olabilir. Hani bir işi bir kişi yapsa belki bitirir ama üç dört kişi bu işin içine dahil olunca çok kafa, çok ses, karışıklık görselleri çıkmış. Bu anca e, isminde M ya da E harfinde olan bir kişinin cuma günü çözeceği bir mesele olarak görünüyor ve de.
Bir kişinin çözeceği aslında o kafaları sanki böyle bir dakika diyor, susun hepiniz. Şunu şöyle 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 yapacağız, bitti der gibi bir görsel de var. Bu e, çalışmayanlar için parasal bir konuda bir karışıklığı perşembe günü çözmek istiyorsunuz. Fakat cuma günü isminde M ya da E harfi olan kişi geliyor, sizin bu konunuzu çözüyor. Burada aslında e, ikilemde kaldığınız cuma günü bir konunun çözüleceği görselleri var. Bu e, destek alabileceğiniz e, çevresel anlamda destek, yüzünüzün güldüğü bir gün aslında. Hani hem e, düşündüğünüz, düşünceli olduğunuz ama o güne geldiğimizde de yüzünüzün böyle güldüğü bir rahatladığınız görselde çıkmış. Aslında şöyle bir baktığım zaman pazartesi haricinde salı, çarşamba, perşembe uğraştığınız ama en güzel gün diyebileceğim alan pazartesi ve e, cuma günüdür diyebilirim maddi kaynaklarla alakalı. Hafta sonu valla <laughs> ortada bir para var, iki taraf çekiştiriyor görselleri var. İşte siz geri bir para harcama durumu olabilir. Zoraki yapılması gereken bir ödeme olabilir. E, bu aile tarafına çekilen bir para, aileyle alakalı bir ödemeniz olabilir ama kafanız ikilemde. Hani cuma güldüm, <laughs> cumartesi ne oluyor ya diyebilirsiniz. Bu arada üst solunum yollarında sıkıntı var arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, ve bir hediye görseli de var arkadaşlar yalnız bu arada. Ee, bu ya sizin alacağınız ya size gelecek bir hediye olabilir. Bir kişiyle karşılıklı e, güzel bir muhabbet var. E harfi ve gene bir M harfi olabilir. Çok güzel bir haber. Gene burada bu haberle birlikte karşılıklı görüşme ve bir hediye paketi görüyorum. Bir hediye alma durumu da söz konusu olabilir. Gelelim haneye. Hanede bu hafta için neler var? Tek düze bir hafta diyeceğim haneyle alakalı ya da ilişkilerle alakalı düz bir hafta. Olması gereken, yapılması gerekenler sizi yormayacak, üzmeyecek bir hafta. Hani böyle sanki biraz ufak tefek sisli puslu konular var. İşte kafanızda planladığınız ama sonrasında böyle de olur diyebileceğiniz, sizi zorlamayacak bir hafta var. Bu ilişkiler için de geçerli. Ee, <clears throat> hanedeki kişilerle olan durumunuzla da alakalı geçerli. Sadece cuma günü bir kişiyle güreş tutuyormuşsunuz gibi bir gö- görsel var. Bu iddialaşma, inatlaşma bir konuda e, hanedeki bir kişiyle yaşanabilecek bir durum. Ama denklik, eşitlik var. Bir de bu konu biraz şey gibi, bu merak görselleri var üstünde. Hani çözüyorum, gönderiyorum, gene aynı konuyla geliyor dediğiniz ya da işte konuşuyoruz, çözdük dedik ama gene aynı konular konuşuluyor dediğiniz e, mevzuları da önünüze getirebilir. Hafta sonunuzda rahat görsellerde çıkmış. Şimdi buradan bu şekilde tabii ki bir de bizim sevgili tabağımız var. Dökmezsem şöyle sulu bırakıyorum çünkü artık çok Hatta bu akarken şöyle yan yan ben bize doğru yanaştırayım şunu. İlişkiler görüyorsunuz bakın arkadaşlar. Evli çiftler için pazartesi salı risk diyebiliriz. Burada e, sizin dışarıya baktığınız, eşinizin de size baktığı bir görsel var. E, bir konu, bir mevzu çözülmeye çalışılıyor ama aynı fikirde değilsiniz. Pazartesi salı özellikle evli çiftler için ilişkilerde e, bir konudan dolayı yaşanabilecek e, tersleşmeler olabilir. Aynı fikirde olmadığınız için. Ama bir orta yol sonrasında bulunur, önünüz açılır ve konuyu çözersiniz görselleri var. Ufak tefek bumerang burada da var arkadaşlar. Yani hani bu şey gibi geliyor bumerang bana. Hani her hafta evi temizlersin, her hafta kirlenir. Hani her hafta konuşuyorum, her hafta yapıyorum. Gene aynı konu gündemimizde diyebileceğiniz konular bu hafta var. Bir de başımın üstünde yeri var dediğiniz birisi var. Bak buradan yakaladım onu. Onda ya ona hediye alacaksınız ya o size hediye alacak arkadaşlar. Burada hediyeyi alan ya da işte hediye alınacak kişi ile alakalı bilgi var. Başımın üstünde yeri var diyorsunuz ama sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişiye bir hediye ya da ondan size bir hediye gelecek. Para harcama görseli zaten bu manada var. Ailenizden yakın çevre, sevgiliniz de olabilir tabii ki, bir kişi olarak görünüyor ki gayet temiz orası da. İş ve para konuları. Oradan alıp oraya, oradan alıp oraya görselleri bir kere var. Şimdi burada sanki böyle pazartesi bir başlıyorsunuz. Pazara kadar plan belli gibi. Pazartesi biraz e, şey e, bulunduğunuz yerde böyle hani ikilemler var. Bir kişiyle bir kere kafadan konuşma var. E, o kişiyle yapacağınız konuşmada da bir anahtar başınızın üstünde. E, bu yeni bir başlangıç, iş görüşmesi olabilir ya da işle alakalı yaşanacak, parasal konuda yaşanacak <clears throat> bir görüşme gibi görünüyor. Üstünde temiz bir para görseli var. Yanında da dokuz işareti var arkadaşlar. Şimdi dokuz e, rakamsal olarak dokuz ifade edebilir ama aynı zamanda bir kişiyle görüşme dedik. Bu kişi sizden başka bir ildeymiş gibi bir durum da olabilir. Burada yapılan konuşmalarda güzel konuşmalar olacak. Çok da beklenti içinde olmadığınız bir konuda aslında Perşembe gününe kadar güzel bir haber alacaksınız. Orada temize çıkan bir başlangıç ya da parasal konuda e, olumlu bir süreç, temiz, aydınlık bir süreç görseli var. Devamlı karşılıklı görüşmeler var ama bu görüşmelerde mesela özellikle çarşambadan sonra başkalarıyla alakalı konuları ya da işte ne bileyim iki kişi konuşuyorsunuz ama başka bir kişiyi konuşuyorsunuz, başka bir işi konuşuyorsunuz gibi bir görsel var. Burada e, hafta başı biraz gergin olabilirsiniz ama hafta sonuna doğru rahatlıyorsunuz. Fakat Şurada e, sol tarafta bir görselimiz var. Orada ben bunu biliyordum dediğiniz bir konu var arkadaşlar ya. Ben bunun böyle olacağını biliyordum dediğiniz bir konu pazar günü oturmuş düşünüyor olarak görünüyorsunuz. İç dünyanızda yaşadığınız bir şey ve parasal konuda. Hani öyle ya da böyle ben şunu şöyle yaparım diyorsunuz ama burada e, beklentide olduğunuz bir şey reel olarak önünüze düşecek. Hani öyle yaparım böyle yaparım deseniz de İçinizden o gelir ya ses, hani der ya, ya aslında bunu yapıyoruz ama bunun sonu bu ya. İşte o önünüze düşer. Biliyorsunuz yani. Mücadele edersiniz etmezsiniz ama sonucu bildiğiniz bir alan da var bu hafta için falınızda. Nasıl bir hafta? Falınıza göre nasıl bir hafta? Ya vallahi parasal konularda açıkçası yoğun, gergin, biraz mücadeleci. Aşk ilişkilerde de bir o kadar temiz çıkmış. Şimdi evli olanlar için biraz hafta başı gerginlik görselleri vardı. Aşk ilişkiler için daha güzel bir hafta diyebiliriz. İlişkim yok. Hanede bir kişi biraz sorun yaratabilir ama bu kişiyle de süreç içerisinde konuyu toparlarsınız. Gel gitli günler diyelim biz onlara. Biraz para konuları, biraz işiniz daha yoğun görsellerde çıktığı için o daha çok kafanızın o yöne yöneleceği bir hafta aslında arkadaşlar. Gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Tüm güzellikler sizin olsun. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan yazarak ulaşabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.